İnsan zihninin en gizemli koridorlarına hoş geldiniz. Peki ya bilincin sınırlarını biraz zorlamak, tıbbın geleceğini baştan yazmak anlamına geliyorsa? Hadi gelin bu olasılığın içine birlikte dalalım. İşte bu soru birazdan keşfedeceğimiz her şeyin tam merkezinde duruyor. Gelin bu sorunun peşinden gidelim, bakalım bizi nerelere götürecek. Her şey 1943'te bir kazayla başladı. 70'lerde bir anda her şey sustu ve bugün hiç beklenmedik bir bilimsel rönesansla yeniden karşımızda. Zihin açan bu maddelerin çalkantılı yolculuğuna şöyle bir bakalım. Peki, her şey nasıl başladı? Hikayemiz, laboratuvarında son derece sıradan bir gün geçirdiğini sanan bir bilim insanıyla başlıyor. Albert Hofmann'ın o gün laboratuvarda tarihin akışını değiştirdiğinden zerre haberi yoktu. Bu ufacık kaza sadece yeni bir kimyasal bileşiği ortaya çıkarmadı, insan bilincini anlamamız için yepyeni bir kapı araladı. İşte bu maddelere psikedelikler diyoruz. Yaptıkları şey, bilimsel olarak beynimizin ruh hali, uyku ve hafıza gibi çok temel işlevlerini yöneten serotonin sistemine müdahale etmek. Daha basit bir ifadeyle beynin kimyasal ayarlarını geçici olarak değiştiriyorlar. Tarihten bilime geçelim. Peki bu maddeler beyinde tam olarak ne yapıyor? İçimizdeki o manzarayı nasıl yeniden çiziyorlar? Cevap, beynimizin oldukça ilginç bir bölgesinde saklı. Varsayılan mod ağı. Burayı zihnimizin otomatik pilotu gibi düşünebilirsiniz. Hani hayallere daldığımızda, geçmişi veya geleceği düşündüğümüzde hep o aktiftir. Kısacası bizim ben dediğimiz hissin orkestra şefi de ta kendisi. İşte işin ilginçleştiği yerde tam burası. Normalde beynimiz bildiği, alıştığı otoyolları kullanır, değil mi? Ama psikedelik bir deneyim sırasında o orkestra şefi, yani varsayılan mod ağı bir süreliğine sahneden çekiliyor. Bu olduğunda ne mi oluyor? Beynin normalde birbiriyle hiç konuşmayan bölgeleri arasında aniden yepyeni bağlantılar kuruluyor. İşte o meşhur ego çözülmesi, yani benlik hissinin adeta eriyip gitmesi deneyimi de tam olarak bu anlarda yaşanıyor. Peki beyni bu şekilde geçici olarak yeniden başlatmanın somut bir faydası olabilir mi? Modern tıp işte bu sorunun peşine düştü ve bulgular gerçekten de heyecan verici. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki, LSD ve sihirli mantarlardaki psilosibin en zorlu vakalarda bile bir umut olabilir. Mesela tedaviye yanıt vermeyen depresyonlar, bağımlılıklar ve hatta kanser hastalarının yaşadığı o derin varoluşsal kaygılar. Peki ama nasıl? O kemikleşmiş benlik algısını sarsarak insanların kendi sorunlarına yepyeni bir gözle bakmalarını sağlayarak.
Ama tabii her durum aynı değil. Özellikle travma sonrası stres bozukluğu gibi çok derinlere kök salmış yaralar için farklı bir araca ihtiyaç duyulabilir. Bu noktada anahtar kavramımız korku sönümlenmesi. Amaç aslında çok net. Travmatik anının kendisiyle o anın yarattığı o ezici korku ve panik hissini birbirinden ayırmak. İşte MDMA'nin tam da bunu yapabileceği, yani beynin korku merkezi olan amigdalayı sakinleştirerek bu sürece yardım edebileceği düşünülüyor. MDMA, oksitosin gibi hormonları arttırarak kişiye derin bir güven ve bağlantı hissi verebiliyor. Bu sayede kişi, travmatik anılarını, o anların yarattığı dehşeti tekrar yaşamadan güvenli bir zihinsel alanda yeniden işleyebilir hale geliyor. Ama burada çok dikkatli olmalıyız. Bu maddeler sihirli bir değnek değil, güçlü etkileri, aynı zamanda ciddi riskleri de beraberinde getiriyor. Şunu çok net anlamamız lazım. Bunlar her derde deva sihirli iksirler değil. Bunlar, kontrolsüz veya yanlış ellerde son derece tehlikeli olabilen güçlü araçlar. Mesela altta yatan şizofreni gibi bir rahatsızlığı tetikleyebilir, kalp üzerinde ciddi bir stres yaratabilir veya bazı kişilerde kalıcı paranoya ve halüsinasyonlara yol açabilirler. İşte tam da bu yüzden bilimsel deneyler bu kadar titiz olmak zorunda, katılımcılar özenle seçiliyor ve tüm süreç baştan sona kontrollü ve destekleyici bir ortamda yönetiliyor. Peki, bilim bu güçlü araçların potansiyelini güvenli bir şekilde nasıl ortaya çıkarabilir? Önümüzde aşılması gereken gerçekten de önemli zorluklar var. Bilim burada dev bir bulmacayla karşı karşıya. Normalde bir ilacın işe yarayıp yaramadığını anlamak için kör çalışmalar yapılır. Yani ne hasta ne de doktor kimin gerçek ilacı, kimin boş ilacı aldığını bilmez. Peki ya etkileri bu kadar bariz olan bir maddeyle bunu nasıl yapacaksınız? Katılımcının gerçek ilacı aldığını anlaması çok kolay. Bu da tabii ki sonuçların güvenilirliğini tehlikeye atabilir. Dolayısıyla ileriye giden yol muazzam bir sorumluluk gerektiriyor. Bilim insanları bir yandan bu yanlılık sorununu aşmak için yaratıcı yöntemler geliştirmeli, diğer yandan katılımcıların güvenliğini her şeyin ama her şeyin üzerinde tutmalı. Ve belki de en önemlisi ortaya çıkan karmaşık sonuçlarla dürüstçe yüzleşmeliler. Hofmann'ın o tesadüfi keşfinden bu yana uzun bir yol kat ettik ama anlaşılan o ki bu yolculuk daha yeni başlıyor. Zihnimizin haritasını çıkarırken belki de bilincin ve ben olmanın doğasına dair kendimize sormaktan bile çekindiğimiz o en temel sorularla yüzleşeceğiz. Bu keşfin sonunda ne bulmayı umuyoruz?